Hayata Evet kanalına hoş geldiniz. Bugün oldukça hassas ama bir o kadar da merak edilen bir konuyu konuşacağız. Hani o zorlu ayrılık sürecinden sonra aklımıza takılan o meşhur soru var ya, acaba bitti denilen yerden yeniden başlamak, eski sevgiliyi geri kazanmak mümkün mü? Yoksa bu sadece bir hayal mi? Gelin bu işin stratejilerine birlikte bakalım.
Evet, o can alıcı soru bu işte. İnsanlar hep ikinci bir şans için sihirli bir formül arıyor, değil mi? Ama size şunu söyleyeyim, bu bir sihir meselesi değil, tamamen bir strateji meselesi. Şimdi bu stratejinin psikolojik ve pratik adımlarını tek tek birlikte mercek altına alacağız. Bakın, herhangi bir hamle yapmadan önce anlamamız gereken en kritik, en temel şey şu. Bu süreç eski sevgilinizle başlamıyor. Hayır, bu süreç sizinle başlıyor. Önce kendi duygusal kontrolünüzü yeniden ele geçirmeniz lazım. O sakinliğe ulaşmadan, durumu net bir kafayla değerlendirmeden atacağınız her adım sizi istediğiniz sonuçtan daha da uzaklaştıracaktır. Ve bu kendinize odaklanma yolculuğunun ilk ve en önemli adımı kulağa biraz garip gelebilir ama en güçlüsü iletişimi tamamen kesmek. Evet, bu kural neredeyse bütün ilişki uzmanlarının altını çize çize söylediği bu sürecin adeta temel taşıdır. Peki ne demek bu kural? Anlamı çok net. Mutlak bir sessizlik. Yani sıfır arama, sıfır mesaj, sosyal medyada sıfır beğeni, sıfır yorum. Hiçbir şey. Kısacası bir süreliğine onun hayatından tamamen buharlaşıyorsunuz. Bu kuralın aslında iki tane çok temel amacı var. Birincisi bir boşluk yaratmak. Sizin yokluğunuzu hissetmesini, sizi merak etmesini ve evet sizi özlemesini sağlamak. İkincisi ve bence daha da önemlisi bu zamanı kendinizi toparlamak, iyileşmek ve güçlenmek için kullanmak.
İşte bu alıntı durumu o kadar güzel özetliyor ki, masadan kalkabilmek aslında karşı tarafa ben sensiz de varım ve mutluyum mesajını en net şekilde vermektir. Bu pasif bir şekilde telefon başında beklemek değil, gücünüzü ve en önemlisi öz saygınızı geri kazandığınız aktif bir duruştur.
Peki bu sessizlik döneminde ne yapacağız? Öylece bekleyecek miyiz? Asla. Bu dönem pasif bir bekleyiş süreci değil. Tam tersi, bu sizin kişisel dönüşümünüz için inanılmaz bir fırsat. Bu iletişimsizlik dönemini kişisel gelişim için üç basit adımda kullanabilirsiniz. İlk olarak acıyı yaşayın ve kabullenin, bastırmayın. İkinci adım, kendinize yatırım yapın. Spora başlayın, yeni bir hobi edinin, görünüşünüzde değişiklikler yapın. Ve son olarak hayatınızı yaşayın. Amaç sadece onun için değil, her şeyden önce kendiniz için daha mutlu, daha dinamik ve daha çekici bir insana dönüşmek.
Sosyal medya bu noktada kilit bir rol oynayabilir. Stratejiniz çok basit. Anlatmayın, gösterin. Yani ondan hiç bahsetmeden arkadaşlarınızla ne kadar eğlendiğinizi, başladığınız yeni kursu, gittiğiniz o harika konseri paylaşın. Amaç ne mi? Amaç onsuz da harika bir hayatınız olduğunu göstermek ve onun bu hayatın bir parçası olmayı delicesine özlemesini sağlamak. Bu söz tam olarak sahip olmanız gereken zihniyeti özetliyor. En etkili tavır umursamazlıktır. Ama bu sahte, yapmacık bir umursamazlık olmamalı. Gerçek güç, hayatınızda samimi bir şekilde ilerlediğinizde, mutluluğunuzu ona bağlamaktan vazgeçtiğinizde ortaya çıkar. Peki, tüm bu kişisel gelişimden sonra o beklenen an geldi diyelim. Telefonunuza bir mesaj geldi veya bir arama. Eski sevgiliniz size ulaştı. Şimdi ne yapacaksınız? İşte şimdi yeniden bağlantı kurma sanatını inceliyoruz. İşte en kritik noktalardan biri. Zihniyetinizi tamamen değiştirin. Eğer o size yazıyorsa veya arıyorsa sizi görmek istediğini varsayın. Bu yüzden amacınız saatlerce mesajlaşarak konuyu uzatmak değil, doğrudan bir buluşma ayarlamak olmalı.
İlk temasın altın kuralları var. bir. Direkt ve kararlı olun. iki. Konuşmayı çok kısa tutun. En fazla iki üç mesaj. Gizemi koruyun. üç. Hedefiniz net. Yüz yüze bir buluşma. Yani senden haber almak güzel, bir ara görüşelim mi? Ne zaman müsaitsin? Gibi net bir teklifle gidin. Geçmişi konuşmak mı? Kesinlikle yasak.
Burada çok ama çok önemli bir sınır var. İki kuralı. Eğer sizin buluşma teklifinizi üst üste iki kez bir bahaneyle reddederse, asla üçüncü kez sormayın. Bu sizin çaresiz görünmenizi engeller ve topu tamamen onun sahasına atar. Artık adım atması gereken kişi odur, siz değil. Ve unutmayın, eğer o buluşma gerçekleşirse bu eski ilişkinin bir devamı değil. Bu potansiyel olarak yepyeni bir başlangıç. Amacınız eski sorunları deşmek, hesap sormak falan değil. Tam tersi sizin o yeni, pozitif, güçlü enerjinizle taptaze bir anı yaratmak. Biliyor musunuz, tüm bu stratejiyi adım adım uyguladıktan sonra çok ilginç bir şey oluyor. Yolun başında sorduğunuz o "onu nasıl geri kazanırım" sorusu yerini çok daha derin, çok daha kişisel bir soruya bırakıyor.
Bu kendinize odaklanıp hayatınızı yeniden inşa ettiğiniz yolculuk var ya, işte o yolculuğun sonunda bir zirveye ulaşıyorsunuz. Ve o zirveden dönüp aşağıya baktığınızda artık onu istemediğinizi fark edebilirsiniz. Bu, bu sürecin en ironik ama belki de en güçlü sonucu.
İşte kendinize sormanız gereken en dürüst, en cesur soru bu. Onu gerçekten geri mi istiyorsunuz yoksa sadece yalnızlıktan mı kaçıyorsunuz? Gerçek motivasyonunuzu anladığınız an atacağınız en sağlıklı adımı da bulmuş olursunuz. Ve nihayetinde tüm bu sürecin belki de en önemli çıkarımı bu sözde saklı. Bu stratejiyi uygulasanız da uygulamasanız da asıl büyük zafer sizin kendi değerinizi yeniden keşfetmenizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.